Mühendislik, teknolojinin gelişmesiyle birlikte hemen hemen her alanda yerini almaya başladı. Bunun en büyük sebebi her sektörde projelendirilmeler yapılmaya başlaması ve bu projelerin hazırlanması için mühendislere ihtiyaç duyulmasıdır. Donanım mühendisleri de ihtiyaç duyulan önemli mühendislik alanlarından biri. Uzun soluklu olan projelerde çoğu zaman yazılıma ihtiyaç duyulsa da bir diğer taraftan donanıma ihtiyaç duyulur. Donanım mühendisi devre kartları, işlemciler ve hafıza kartları da kapsayan bilgisayar bileşenlerinin tasarım sürecini takip eden kişilerdir. En büyük sorumluluğu bilgisayara ait tüm donanımları tasarlamak ve üretmektir. İşlemci, mikro işlemci, mikroçip, yazıcılar ve disk sürücülerinin dahil olduğu bilgisayar donanım parçalarını tasarlar ve geliştirir. Tasarlanmış olan bilgisayar donanımının tamamlanmış modellerini test eder. Ekipmanın işleyişini kontrol eder ve sistemin teknik özelliklerle uyumlu olarak çalışmasını sağlamak üzere gerekli değişiklikleri yapar. Güç kaynağı ihtiyaçlarını belirler, ürün geliştirme ve uygulama sürecinde tasarım ekibine, pazarlama ve satış departmanlarına, tedarikçilere, diğer mühendislere ve tüm ekip üyelerine teknik destek sağlar. Statistiksel raporlar hazırlar ve yönetim bölümüne sunar. Donanım sahasındaki yenilikleri takip eder ve mesleki gelişimi sürdürür. Donanım mühendisi olmak isteyen adayların üniversitelerde yer alan ilgili bölümlerden 4 yıllık lisans mezunu olmaları gerekir. Mezuniyetleri sonrasında bu alanda kendilerini geliştirmeye devam etmelidirler. Teknolojileri yakından takip etmeli, sektörel değişiklikleri iyi incelemeliler. Donanım mühendisi en temel tanımı ile geleceğin teknolojisini tasarlayan kişilerden biridir. Bu bilgisayar uzmanı kişiler bilgisayar bileşenleri ve nasıl işlev gördükleri hakkında bilgileri kullanarak pek çok faydalı ürünlerin geliştirilmesinde önemli bir role sahiptir. Özel ve kamu kurumlarında oldukça geniş iş imkanından bahsetmek mümkün. Donanım mühendisleri genel olarak laboratuvarlarda ve büyük metropoliten alanlarda yer alan yüksek teknolojili imalat firmalarında görev alırlar. Bazı donanım mühendisleri akademi ya da hükümetle ilgili pozisyonlarda yer alır. Bir donanım mühendisinin kariyer yolculuğu kıdemli bir donanım tasarım mühendisi olarak ya da bilgisayar ve bilgi sistemleri yöneticisi olarak devam edebilir. Bunların yanında tasarım mühendisliği yöneticisi olarak çalışan mühendislere de sık rastlanır.